Əlkəsəyiyi seyrlər arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Elçin Sanqonun son hali şaşırtdı. Yeni sezonda bir musikalda rol alacaq olan Elçin Sanqonun bir halə zəyiflədiyi görüldü. Bəzəl oyunçunun sayılan kemikləri diqqət çəkərkən, sorular isə cavabsız qaldı. Yıllar önce Barış Ardıç ile başrollerini paylaştığı Kiralık Aşk dizisindeki ile geniş bir hayran kitlesine ulaştı. Bir diş kliniğinden çıkarken objektiflere takılan Sango, ''Dişlerime dolgu yaptırdım. Ağzım uyuşuk olduğu için konuşamıyorum şu anda.'' diyerek hızlı adımlarla gözlerden kayboldu. Elçin Sango bu arada makyajsız haliyle de dikkat çekti.